Evet, fotoğraf çekimi için hazırım ben.
Canlı yayın başlayabilir. Hazırız.
Ay çok heyecanlıyım.
Ay ben de ben de çok heyecanlıyım. Ay bu muzu düşürmeden yürüyebilecek miyim acaba?
Kızlar yürürken sadece bana odaklanıyorsunuz. Kameraya bakıyorsunuz. Başka hiçbir yere bakmıyorsunuz. Anlaşıldı mı? O elbise daha olmadı mı? Daha olmadı mı elbise?
E, halletmeye çalışıyorum efendim. Bir dakika dur, sabit dur.
Kızım iki günde bu neyin kilosu? Patlatacaksın elbiseyi. Ne biçim armut oldun sen şimdi?
Şey patlatmış zaten, onu dikmeye çalışıyorum. İki dakika olanlar. Dur kımıldama.
Canım benim kızlar şimdi beni çok iyi dinliyorsunuz. Canım dur, senin tansiyon düştü herhalde. Bak bunu böyle önce bununla başlayalım. Önce elmayla başlıyoruz. Sonra da elmayla bitiriyoruz. Anlaşıldı mı? Güzel.
Elbiseyi diktim efendim.
Hah.
Çok fazla hareket etme, tekrar yırtılmasın, tamam mı?
Tamam o zaman hadi bakalım başlayalım.
Evet. Üç, iki, bir. Kayıt.
Ekinlerimi ezmeyin.
Benim sıram. Benim sıram değil mi?
Hadi çık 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 çık.
Tamam. Ay, ay, ay.
Ee, canım e, e, kiraz, üzüm, üzüm, üzüm çıksın canım.
Ee, şey, bu elbise beni çok sıktı. Tekrar patlayacak. Elmadan sonra ben çıksam olmaz mı?
Olmaz, olmaz. Puzzle'da parça sırası böyleydi. Elmadan sonra üzüm geliyordu. Bekleyeceksin biraz daha. Hadi hadi çık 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 çık.
Hadi üzüm.
E, üzüm, üzüm nerede? Hani çıkmadı ya?
Sensin ya.
Ha, ha, e. Aa ne kadar tatlı.
Hey, ne yapıyorsun sen ya? Canlı yayındayız. Kameraya bakacaksın demedim mi? İneğine bakıyorsun.
Ha, ha, tamam.
Ay ben bu elbisenin içinde nefes alamıyorum. Beni çok sıktı. Bayılacağım galiba. Aa, Aa, düştü.
Evet Çilek, evet sıra sende.
Kalk kalk kalk.
Ha, ne oldu?
İyi misin? Ay.
Canım benim. Yalnız e, bu bu şey sadece meyveler. Sebzeler sonraki kreasyon. O şimdi bak bu domates buraya olmaz. Domatesi ver bana. Sadece armut taşıyacaksın.
Tamam mı?
Çilek hadi sıra sende dedim.
E, tamam tamam çıkıyorum. Ay. Aa, niye bastı öyle o? Hii, e, ne yapacağız? Bunu yayınlayabilecek miyim acaba? Ay.
Takılma ona, takılma. Devam et canım.
Devam et, devam et.
E, tamam tamam.
Hadi çıkar yürü.
Eh, eh.
Ay ben ne zaman çıkacağım?
Kirazcığım sıra sende canım.
Dikkatli olmalıyım. Eh, eh.
Ah, süper. Çok iyi yürüyor. Aferin, aferin sana. Bravo.
Oo, en iyi model bu galiba. Çok iyi yürüyor.
Aa, model kaçtı efendim.
Ee, şey kirazın zaten zamanı değil, çok önemli değil. Ee, muzcuğum sıra sende canım.
Bir şey diyeceğim. Sürekli düşüp duruyor. Acaba bunu mu çıkarsaydık önce?
Yok olmaz, sıra bozulmasın. En son ses çıkacaksın canım.
Ay, ay iyi misin? Ay benim sıram, geliyorum.
Ekinlere basma.
Ay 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 ay.
Deldin havucu, deldin havucu. Bu bitti biberlerim, gitti. Gitti biberim.
Ay mahvoldu saçım başım.
Kalk ekinlerin üstünden.
Ay. Ben bu şartlar altında çalışamam. Ama amcacığım, efendim, şey amca çok rahatsız oldu herhalde.
Ah. Ay yok yok, çok önemli değil, o benim dedem. Dede biz seninle bu konuyu konuştuk canım. Ay şimdi muz gitti.
Ha.
Muz nereye gittin?
Artık ben çıkabilir miyim? Galiba benim sıram.
Yok canım, muz olmadan olmaz. E, sayın basın mensupları, e, defile iptal, muz yok.
Ne, defile iptal mi?
Evet canım, muz kaçtı.
E, o zaman biz gidiyoruz. E, iyi günler.
Ekinlerim bitti.
Ne? İptal mi? Ben boşuna mı bekledim? Ay kan şekerim düştü herhalde.
Ekinimi yeme.